Dedi ki o kardeşimiz, hocam dedi, vallahi dedi, ben uyanıktım. Bu sahilde kafeler mafeler var. Ben uyanıktım. Hocam dedi, denizin dibinden, özür diliyorum, bir homurtu. Öyle bir korkunç bir homurtu çıktı ki diyor. Vallahi diyor. Yani yerler kadar, dünya kadar büyük bir canavar çıkacak şimdi. Öyle bir homurtu. Yani bir ayının, aslanın homurtusu gibi değil, korkunç bir şeydi diyor. Aklım gidecek gibi oldu diyor. Kardeşlerim, Peygamberimiz mescitte otururken ashabıyla beraber büyük bir kayanın, koca bir Ağrı Dağı'nın gökten yere düştüğünü düşünün. Güm diye bir ses çıktı diyor. Hepimiz duyduk diyor. Ama kayamaya düştüğü yok. Öyle bir ses çıktı ki aklımız gidecek gibi oldu. Hepimiz korktuk. Ya Resulallah bu neydi dedik. Bu neydi ya Resulallah? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da bize döndü ve dedi ki bir taşı, kocaman bir kayayı cehennemin ağzından aşağı bıraktılar. 70 yıldır koca bir kayayı düşünün. Yani kocaman bir kaya. Koca bir kayanın cehennem, böyle cehennem 3 metre çapında bir kuyu değil. Cehennemin ağzı kardeşlerim şu iki yarı çapı cehennemin günlerce yol alacak kadar geniş. Koca bir kayanın onun içine bırakıldığını ve 70 yıldır düşmeye devam ettiğini, şimdi duyduğunuz ses 70 yıldır cehennemin dibine doğru düşen taş cehennemin dibine yeni düştü. Yeni düştü, cehennem yeni başlıyor. Daha leza yeni başlıyor. Daha sakar yeni başlıyor. Daha cahim yeni başlıyor. Daha hutame yeni başlıyor. Hazreti Ali'nin sakalları ıslanıncaya kadar ağladığı Resulullah bize anlattığında ashab-ı kiram hiç o günkü kadar ağlamamıştı diyor. Allah'a sığının dediği şey, Ali'yi ağlatan neresi? Geleceğiz o konuya. Hazreti Ali gibi bir adam, Hazreti Ali gibi bir adam Resulullah'ın yanında 5 yaşından beri. Sen içki mi içtin Ali haşa? Sen namaz mı terk ettin bir maç yüzünden?
İnternette, WhatsApp'larda, Instagram'larda, Facebook'larda gezmek için. Sen akşam namazının kafasını mı kopardın ey Ali? Sen niye ağladın ki? Seni ağlatan ne ki Ali? Hazreti Ali'yi ağlatan neymiş? Peygamberimiz Ali gibi adamların yüreğini dağlamış. Böyle günlere karşı hazırlıklı olun diye. Onun için ashab-ı kiram yere basarken korkmuş. Toprağın bizde hakkı var demiş. Üstüne bastığı topraktan korkmuş Hazreti Ali. Bu toprağın üstünde geziyorum ya, bana hakkı geçiyor. Anasını babasını kapının önüne koyanlar, ömrü boyunca sana iyilik edenleri bir günde çizip atanlar, toprağın üstüne basarken titreyen Ali senin neyin olur ey Müslüman? Benim neyim olur Hazreti Ali? Biz hakikaten Hazreti Ali ile aynı İslam'ı mı yaşıyoruz? Ona gelen kitap bana gelen kitap mıydı? Benim okuduğum Kur'an onun okuduğu Kur'an mıydı? Onun okuduğu Kur'an benim okuduğum Kur'ansa o niye öyle yaşadı? Ben niye böyle yaşıyorum? Müslümanlar, can kardeşlerim, cehennemin dibine 70 yıllık taş anca düşmüş. 70 yıl aklınız başınızda, düşmeye devam ediyorsunuz. Aklınızı oynatmaz mısınız? Aklınız gitmez mi? Çıldırmaz mısınız? Kimse tutmuyor kolunuzdan. Kimse yardım etmiyor size. 70 yıl düşüyor da düşüyorsunuz. Karanlık, korkunç, düştükçe de ateşi yükselen. Bilir misiniz? Toprağa her indiğiniz 33 metrede toprak ısınır. Fizik kuralıdır bu. Şu anda fizik kuralı bu. 33 metre indikçe toprak ısınır. Yani 330 metre aşağı doğru indiğinizde dünyanın üstünde 30 derece ise ısı, oranın altında 40'a çıkıyor. 3300 metre indiğinizde 100 derece artıyor. Her 33 metrede bir derece ısınıyor bu yalan dünya şu anda. Peki cehenneme doğru düştükçe, bakın cehennemin 7 tane adı var, daha birincideyiz. Daha birincideyiz. Ve Resulullah cehenneme yeni düştü o adam deyince, onlar tabi Arapça bildikleri için cehennem dediğinde, her cehennem dediğinde karanlık geniş bir kuyuya doğru düşen adamı anlıyorlar.
Derin kuyu demektir cehennem. Ve Kur'an-ı Kerim'de 77 defa geçiyor. Ashab-ı kiram, Peygamberimiz cehenneme düşen taş yeni düştü deyince Hazreti Peygamber'in ashabı mescidin içinde hıçkıra hıçkıra ağladılar. Öyle ağlıyor ki, hani bazen böyle genç bir cenaze olur, acıklı bir hikayesi olur o cenazenin de. Siz de ağladıkça ona bakar sen ağlarsın, sana bakar o ağlar, cemaat ağlaşmaya başlar ya. Vallahi aynısı olmuş sahabenin. O ağladıkça o ağlamış, o ağladıkça o ağlamış. Yani cehennemin dibine yeni düştü bu taş deyince Hazreti Hüseyin'i, Hazreti Fatıma'nın oğlu, Kerbela'da şehit olacak Hazreti Hüseyin bir gün evine girmiş. Evine girince odayı kapatmış, içeride ağlıyor. Hazreti Hüseyin ağlıyor. Hazreti Ali'nin oğlu, Hazreti Fatıma'nın oğlu, Resulullah'ın gözlerini öptüğü, reyhan çiçeklerim dediği, bağrına basıp bunlar benim oğullarım, cennet çiçeklerim dediği Hazreti Hüseyin kapıyı kapatmış ağlıyor. İçeride bir şey var. Sizin evinize babanız gelse, kocanız gelse, hanımınız gelse, kapıyı kapatsa, içeride ağlasa merak etmez misiniz? Ya ne oldu bu, niye ağlıyor, bir şey mi oldu? Yavrum ne oldu sana demez misiniz? Hazreti Hüseyin içeride ağlarken Ehl-i Beyt kapıya gelmiş. Hüseyin Efendimizin ağlamaları yükselince, ya Hüseyin, Allah aşkına söyle, Resulullah'ın torunu seni niye ağlatıyor? Kim ağlatıyor seni? Sana ne oldu, niye ağlıyorsun? Hazreti Hüseyin Efendimiz dedi ki, babam bana bir gün dedi ki, aklıma geldi. Babam bana bir gün dedi ki, Hazreti Ali hicretin 40. senesi vefat etti. Hicretin 40'ı. Hazreti Hüseyin hicretin 4. senesi doğdu. Yani Hazreti Ali'yi vurduklarında, Hazreti Hüseyin Ali'yi cami kapısında gözü dönmüş pis bir teröristin suikastle, terör saldırıyla vurduklarında İbn Mülcem denilen nasipsiz hain, zındık Hazreti Hüseyin Ali'yi vurduğunda Hüseyin 36 yaşında. Babasından bir şey aklına gelmiş Hüseyin'in, içeri girip ağlaması oymuş. Niye ağlıyorsun ey Resulullah'ın evladı? Fatıma'nın ciğerparesi, Hazreti Ali'nin bize mirası. Ey Hüseyin, sen niye ağlıyorsun? O da diyor ki, babam bir gün baktım ki diyor, namazını kılmış, oturmuş mescidin kenarında ağlıyor. Babama dedim ki, Ey Resulullah'ın damadı, ey Allah'ın arslanı, ey Uhud'da şehit düştüğünde Hazreti Hamza, Hamza'ya Allah'ın verdiği Esedullah lakabını Cebrail aleyhisselamın getirip bugünden sonra Allah'ın arslanı Hamza'dan Ali'ye geçmiştir ya Muhammed. Ali bugünden sonra Allah'ın arslanıdır dedi. Ey Allah'ın arslanı, sen niye ağlıyorsun babam? Babam da bana dedi ki oğlum, bizim bu dünyada ihanetler gördük, hainler gördük. Dost dediklerimizin bizi terk edip düşman safına katıldıklarını gördük. Şu yalan dünyanın yolculuğunda ne kötü günler gördük. Ama biliyor musun, ahirette öyle yolculuklar var ki, öyle günler var ki Allah'ın konuşmayın benimle dediği bir insan grubu gelecek. Onlar çığlık atacaklar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen merhamet sahibisin, bizi affet. Ne olur bizi duy ya Rabbi diyecekler. Allah da diyecek ki şunları susturun. Şu benden af dileyenleri, bize merhamet et ya Rabbi diyenlerin ağzına ateşten mühür vurun ve susturun, konuşmasın bunlar. Bugün bunların konuşma hakkı yok. Biz onlara ömür vermedik mi dünyada? Biz onlara hayat vermedik mi? Her an tevbe edip Allah'ım beni affet, ben pişmanım, keşke yapmasaydım diyemezler miydi? Susturun bunları diyecek. Melekler de gelecek. Cehennemde çığlık atan adamların ağzına mühür vuracak. Bir daha ses de çıkaramayacaklar. Bir daha ses de çıkaramayacaklar. Hazreti Ali diyor ki, ya ben onlardan biri olursam diyor. Ya ben ibadetleri boşa gitmiş, sadakaları boşa gitmiş, dünyadaki ibadetleri, amelleri boşa gitmiş ve Allah'ın susturun şunu dediklerinden biri olursam ben ne olacağım dedi. Hazreti Ali cennetle müjdelenmiş bir adamdı Müslümanlar. Resulullah onları hayatında cennetle müjdelemişti. Hazreti Peygamber'in damadı bunu oğluna söylüyor, oğluna. Hazreti Hüseyin de diyor ki, babamın o sözü aklıma geldi diyor. Ya Allah Resulü'nün damadı Ali böyle korkarsa, ya Allah bana da derse ki susturun bunu derse. Ey Hüseyin, ey Ali, siz öyle derseniz biz ne diyelim şu yalan dünyada? Haramlar, günahlar korkutmuyor bizi. Gösteriş Müslümanlığıyla cennete gidiliyor zannediyoruz.
Yalandan millete kameranın önünde göstere göstere. Sadakamızı bile selfie çekip atıyoruz yahu. Kabe'de tavafımı ben selfie çekip atıyorum. Benden ne olur ki? Bizden ne olur ki? İftar sofrasını boy boy resim yaptırıp 150 kişiyle iftar yaptık diyoruz. Ali ben amelime güvenemiyorum derse bizden ne olur ki? Biz ne diyeceğiz ki huzurda? Bize ne diyecek acaba Allah? Cehennemden korkmadan bu iş olmaz. Yüreği yakmadan Allah yüzünü güldürmez ki. Önce yüreğin bu dünyada yanacak Müslüman. Alay edersin, kolaydır. Bugün çok çocukluğumdan tanıdığım, memleketten tanıdığım bir hocam dünyadan ahirete göçtü. Ebu Bekir Aksoy hocam vardı, nur içinde yatsın. İslam için koştururdu. Allah gani gani rahmet eylesin. Onun cenazesinde de hocalarım aile rica etti, hocam siz buyurun dedi. Ailenin vasiyeti olmasa çok da öne çıkmayı hiç sevmiyorum. Şu kameralar, şu şöhret bizi batırdı. Kardeşlerim, Allah ihlas ve takva sahibi insanların hatırına bizi affetsin inşallah. Her şeyimiz gösteriş ve riyayla doldu biliyor musunuz? Karı kocaya riya yapar mı ya? Karı kocaya birbirine riya yapıyor insanlar. İnsan anasına babasına riya gösteriş yapar mı? Anasına babasına gösteriş yapıyor insanlar. Biri varsa anasının elinden tutuyor, öpüyor, kaynanasına sarılıyor. Biri görmeyince yılan gibi diliyle sokuyor anasını. Gelinine zehir zindan ediyor dünyayı. Gösteriş Müslüman olmuşuz yalan dünyada. Solcu sağcıya, sağcı solcuya hayatı zehir etmek için yarışıyor. Nasıl ezdik diyor. Nasıl yapıştırdık diyor. Bunun için gelmedik ki biz. Alevi Sünni'yi, Sünni Alevi'yi ezmeye çalışıyor. Kürt Türk'ü, Türk Kürt'e dil lafıyla sokmaya çalışıyor, laf sokmaya. Ey kardeşler, ey Müslümanlar, vallahi dünya buna değmeyecek. Bu dünya buna değmeyecek. O cenazede de söyledim. Peygamber Efendimizin mübarek sözlerinden. Diyor ki, yeryüzünde öyle insanlar vardır. Öyle insanlar vardır, siz onları adam yerine koymazsınız. Onlar Allah katında çok kıymetlidir, çok tanınırlar, çok şöhretlidir. Ama yeryüzünde öyle insanlar vardır, siz onları çok översiniz, çok seversiniz, şöhret sahibidir, amel sahibidir, çok makam sahibidir. Herkes onları görünce ayağa kalkar, hürmet eder ama onlar Allah katında beş para etmez. Allah katında kıymetli insanlar vardır. Dünyada adam zannetmezsiniz. Dünyada nice adam zannettikleriniz de Allah katında adam değildir.
Ey kardeşlerim, her şeyimizde şu kalbimizde yanan bir ateş olsun ki toprağın altındaki ateş bizi yakmasın. Ya ben gösteriş yaptıysam, namaz kılıyor, biri görünce öyle tadil erkana uyuyor ki. Namaz kılıyoruz, namazımızda bir riya var. Mübarek diyor, gece namazlarına bile kalkıyor. Ya iyi de sen komşuna eziyet ediyorsun. Senin geçtiğin caddede sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun. İkindi kaçıyor. İkindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun? Sokak köpeği zannedersin sen onu. Sokak kedisi zannedersin sen onu. Vallahi belki de şu tepenizden tarlalarınıza rahmet olarak yağan yağmur bir köpeğin la ilahe illallah zikri hatırına iniyordur belki de. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onların zikirleri, onların tesbihatları belki de bize dünyada nice afetlerden koruyor. Ama siz onları korumuyorsunuz. Biz onları korumuyoruz. İnsan nasıl bir canavardır? İnsan nasıl bir canavardır? Ankara'da 16-17 tane köpeği zehirleyerek öldürüyorsun. Sana Allah ahirette o zehiri yutturacak aslanım. Hakim kanunda sana ceza bulamayabilir. Savcı şimdiki Türk Ceza Kanunu'nda sana ceza bulamayabilir. Vallahi ve billahi toprağın altında o köpekle karşılaşacaksın. O sokak köpeği zannettiğin hayvanlar karşına gelip Allah'ım bu beni zehirledi diyecek. Seni beni kim kurtarır o zaman? İbadetlerle gidilmiyor biliyor musunuz cehennemin ateşinden kurtulmaya? Cennet sadece ibadetlerle gidilen bir yer değildir Müslüman. Cennet sen sadece namazla mı gidiliyor zannediyorsun? Cennet haramlardan uzaklaşmakla gidilir. Çünkü cennet haramlardan uzaklaştığın kadar sana yakınlaşır. Affedersiniz. Cehennem ateşi sana haramlardan kaçmadığın kadar yaklaşır. Allah cümlemizi şu sahur vaktinde, daha birincideyiz ha. Hele durun. Hele durun, yola ya daha yeni çıktık. Bir cehennem dersi olmalı benim hayatımda.
Allah ölüp gittiğimizde bu ekranlar kapanıp daha ne hocalar çıkacak, daha ne alimler çıkacak. Biz laf ebesiyiz. Biz hoca mıyız? Süleyman Hilmi Tunahan gibi adamlar geçmiş bu toprağın üstünden. Bediüzzaman Said Nursi gibi alimler geçmiş bu toprağın üzerinden daha yeni. Daha yeni geçti Mehmet Zahit Kotku bu toprağın üzerinden. Daha yeni yürüdüler Mahmud Sami Efendiler. Daha yeni göçtü Muhammed Raşit Erol gibi Allah dostu büyük sultanlar. Abdülhakim Arvasi Ankara'da seni bekler bir selam vermek için. Daha dün göçtüler dünyadan. Timurtaş Hoca gibi çatal yürekli adamlar göçünce dünyadan. Bayram Hoca Efendi gibi, Hızır Efendi gibi, Abdülmetin Efendi gibi alimler göçünce dünyadan. Siz bizi hoca zannettiniz. Daha ne hocalar gelip geçecek toprağın üzerinden ama cehennemi niye hiç konuşmadın demesin Rabbim. Ya Rabbi, cehenneme hazırlanamadım ama belki birisi hazırlanır diye, belki birisi şu günahkar dillerimizden dökülen sözlerden ibret alır. Bir ayet, bir hadis, bana dokunmayan, benim yüreğimi eritmeyen bir ayet. Öyle insanlar vardır ki belki şimdi ta Makedonya'da, Üsküp'te, belki Azerbaycan'da, belki Nahçıvan'da, belki Cezayir'de, belki Mekke'de, Medine'de, belki Kayseri'de, Diyarbakır'da, Bayburt'ta, Denizli'de, Tekirdağ'da, bilmem ki dünyanın neresinde bir ses yüreğine dokunacak Allah'ın ayeti. Aman ya Rabbi, ben buna nasıl dayanırım? 70 yıl çukura doğru bıraksalar aklım gider ya Rabbi. Bırak, daha cehennem başlamadı, beni anlıyor musun? Daha cehennem başlamadı. Cehennemin başlangıç kapısıdır cehennem. Cehennem dibe düşünce başlayacak. Hocam ölürüz o zaman. Tabii öleceğiz. Öleceğiz. Ama Allah bir daha can verecek. Dipdir olacağız. Seni lezaya öyle sürecekler. Beni sakara öyle sürecekler. Onu hutameye arkasından sivri uçlu ateşten demirlerle öyle itekleyecekler.
Firavun'un hanımının son nefeste söylediği duayı bize öğretiyor. Kötü bir kocanın elinde imansız, zorba, işkenceci, merhametsiz bir kocanın elinde Firavun'un karısı Asiye annemizin son nefeste yaptığı duayı Allah Kur'an-ı Kerim'e ayet olarak yazmış. İlginç değil mi? Sizce bu ilginç bir şey değil mi? Yani Firavun, Musa aleyhisselam ta ne zaman yaşadılar? Belki 3000 yıl önce yaşadılar. Tam tarihini bilmiyoruz tabi. 3000 yıl önceki olmuş bir olayı ne bant kaydı var, ne ses kaydı var. Allah bunu Kur'an'a yazmış, biz de inanıyoruz. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar da onu biz indirdik, onun koruyucusu biziz. Kur'an-ı Kerim asla değişmez, değiştirilemez. Kur'an değiştirilemez. Hazreti Kur'an'ın ayeti Asiye anamızın sözüne bakın. Son nefeste ölmek üzere olan bir kadının duası. Çaresiz bir kadın. Hazreti Musa'nın ordusu yok. Peygamber orada, o da aynı topraklarda yaşıyor. Ama kurtaramamış üvey anası diyelim. Onu büyüten analığı diyelim. Hazreti Asiye büyütmüştür Musa'yı. Musa'nın dinine girmiş, Müslüman olmuş Asiye anamız. Bakın Allah bize ne söylüyor? Ölüm anında bir mazlumun duası. Aman ya Rabbi. Rabbimiz buyuruyor ki Allah iman edenlere Firavun'un karısını misal verdi. Ayet bu. O Asiye anamız yani Firavun'un karısı şöyle söyledi. Rabbim bana senin katında cennetinde bir ev yap. Cennette bana bir ev yap ya Rabbi. Beni Firavun'dan ve onun kötü işlerinden kurtar ya Rabbi. Ve beni şu zalim topluluğun içinden çıkar, al artık ya Rabbi. Bunu insan son noktaya gelmeyince söylemez. Bu duanın sebebi ne biliyor musunuz? Müslümanlar, Asiye annemiz Hazreti Musa Firavun'un sihirbazlarını mağlup edince, yenince, Firavun'un sihirbazları da Hazreti Musa'nın asasının ejderha olup onların yere bıraktıkları küçük yılan gibi sihirlerini bir bir yutup Hazreti Musa galip gelince Musa'nın dinine girdi sihirbazlar. Firavun'un parayla getirip şu Musa'yı rezil edin, bu peygamberim diyen Musa'yı yenin, dileyin benden ne dilerseniz sizi paraya boğacağım dedi.
Hazreti Musa Allah'ın büyük mucizesiyle galip gelince kardeşlerim, Hazreti Musa'nın o karşısında onu yenmek için gelen sihirbazlar o anda Müslüman oldular. Dediler ki bizim yaptığımız sihir ama Musa'nın yaptıkları sihir değil dedi. Çünkü sihir bozulunca sihiri yaptığı o şeyler, mesela sihirbazlar ipten yılan yapmışlar. İpi yılana çevirmişler. Diyor ki sihir bozulunca ipler ortada durması gerekiyordu. Sihiri bozunca. Ama Musa'nın mucizesi sihir değil ki ipler de yok ortada. Bizim sihirimizi bozduğu gibi bunun gerçek bir mucize olduğunu gördük ve biz Müslüman oluyoruz dediler. 70 kadar sihirbaz bir defa alınları secdeye gitmedi bakın. İmanın gücüne bakın. Müslüman oldular ve Firavun dedi ki sizi öyle bir öldüreceğim ki cenazelerinizi, cesetlerinizi ağaç dallarına asacağım. Çaprazlama kestiler. Sağ kolunu dibinden, sol bacağını dibinden çaprazlama keserek bunların cenazelerini de daha ölmeden ağaçların dallarına, çengellere taktılar. 70 kişiyi böyle öldürdüler, şehit ettiler. Ve o 70 kişi her bir arkadaşının böyle asıldığını gördüğü halde kimse ben tövbe ediyorum, Firavun senin geri dinine dönüyorum demedi. Ölümü göze alıp Müslümanlıkta sağlam durdular. Allah'ım, Ya Rabbi bu nasıl bir iman? Allah'ım bu imandan bize de ver ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.